Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 40. bölümünde 345 Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekilde verilen bir arabanın devir gösterge paneli 135 derecelik yay ölçülerine sahip O merkezli iki daire dilimi arasında kalan boyalı bölgelerden oluşmaktadır. Kırmızı renkli devir bölgesinin alanı mavi renkli devir bölgesinin alanından 75 birim kare fazladır. Şekilde araba sabit bir devir ile giderken sarı renkli devir bölgesinde bulunan gösterge çubuğunun solunda kalan sarı bölgenin alanı sağında kalan sarı bölgenin alanından 120 birim kare fazla olmaktadır. Buna göre gösterge çubuğunun gösterdiği x kaç derecedir diye soruyor. Şimdi burada O merkezi daire dilimleri ortak olacağına göre yarıçaplar yani özdeş olduğu için şuradaki daire dilimleri şu aradaki açılarla orantılı olmuş oluyor. O zaman buradaki boyalı gösterilen parçalar da yine bu açılarla orantılı gitmiş olur. Yani şuradaki aradaki fark 135 ile 90'ın arasındaki fark 45 derece olacağına göre 45 derecelik parça bu kırmızı bölgeye denk gelmiş oluyor. Aynı şekilde burada da 30 derecelik bir parça var. 30 derecelik alanda bu mavi bölgeye denk gelmiş oluyor. O zaman ben buradaki mavi bölgenin alanını örneğin burada A dersem kırmızı bölgenin alanı ondan 75 birim kare fazla olduğu için A artı 75 olmuş oluyor. Bu alanların farkı da bize bu açıların farkıyla orantılı olacağına göre o aradaki farkı verecektir. Yani 45 eksi 30'dan 15 derecelik daire dilimini aslında farkından elde edebiliriz. A artı 75'ten A'yı çıkarırsam 75 birim karelik alana denk gelmiş oluyor. Yani 15 derecelik alan 75 birim kareye denk gelmiş oluyor. O zaman burası 30 derecelik bir parça olacağına göre A dediğimiz alan 75 çarpı 2'den gördüğünüz gibi burası 150 birim kareye denk gelmiş olur. Yine benzer şekilde bu sarı bölgede 90 eksi 30'dan burası 60 derecelik bir dilim olacağına göre sarı bölgede toplamda 150 çarpı 2'den 300 birim kareye denk gelmiş oluyor. Şimdi aynı zamanda buradaki gösterge çubuğu x'teyken bu x çubuğunun solunda kalan alan sarı bölgenin sağında kalan alandan 120 birim kare fazlaymış. O yüzden ben buradaki alanı örneğin B dersem şuradaki alan gördüğünüz gibi B artı 120 olmuş oluyor. Bunların toplamı da sarı bölgenin toplam alanı 300 olduğunu söyledik. Toplarsam gördüğünüz gibi 2B artı 120 eşittir 300 birim kare. 300 eksi 120 180, 2B 180 ise B dediğimiz alan 90 birim kareye denk gelmiş oluyor. O zaman bu ifadeyi de burada yerine yazarsak şekil üzerinde. B dediğimiz alan dediğimiz gibi burası 90 birim kare. 120 artı 90'dan burası da 210 birim kareye denk gelmiş oluyor. Şimdi buradan sonra şöyle gidebiliriz. Şu aradaki farkı mesela alandan yapabiliriz. 15 derecelik alan 75 birim kareye denk geliyorsa 90 birim karelik alan kaç derecedir diye orantı kurarak yapabiliriz. Ya da burada ben sadeleştirme yaparak gideceğim. Örneğin burada 210 ile 90'ı sadeleştirirseniz 90'ı 30'a böldüğünüzde burası 3'ün katı. Aynı şekilde 210'u 30'a böldüğünüzde burası 7K'lık bir alan olmuş oluyor. O zaman burada açılarla orantı olacağına göre şu kısımları zaten elde edebiliriz. Dolayısıyla 10K dediğimiz kısım 60 dereceye denk geliyor. 10K'lık alan gördüğünüz gibi 60 dereceye denk geliyorsa K buradan 6 derece, 7K'da gördüğünüz gibi 42 dereceye denk gelmiş oluyor. O zaman bu 7K'lık kısım 42 derece ise burada da 30 derecelik kısım var. 42 artı 30'dan gördüğünüz gibi toplam X'in gösterdiği açı sıfırdan itibaren 72 dereceye denk gelmiş oldu. O yüzden cevabımız D seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.